TikTok'a ne zaman girsem karşıma banko çok saçma bir video çıkıyor ve diyorum ki hani tamam, bundan daha saçma video izleyemem ya. Gelmez yani. Ama bugün TikTok'ta gezinirken karşıma böyle bir video çıktı. Videoda şu: adam portakala sigara içiriyor. Adam portakala sigara içiriyor. Bakalım neye benziyormuş sigara içen portakal? Evet, sigara içen portakal buna
Analara laf edeni.
Edidiye hain hanım.
Na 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 ez doğurta kudeciye kaynanım.
Para.
Bozar.
Bedel.
Ödendi.
Mutluluk.
Resmini çizemem.
Acı.
Heykelini bile dikerim.
ESFC.
Ailem.
Dünya.
Karanlık.
Anne.
Tek gerçeğim.
Baba.
Çınar ağacı.
TikTok.
Geç.
Zaman.
Çok şey öğretti.
Sokak.
Evimiz.
Güvercin.
Özgürlük.
İFSB.
Yaşam tarzı.
Pasta. Bardakla aldın. Kanka bunun yerine git bir tane bıçak kullan. Pastayı da mahvettin lan. Elin acıyor. Kanka diğer eline geç. Diğer elini kullan. İki elim var. Telefon durmuyor. Bunun çözümü telefon tutacak kanka yani. Ha, sen telefonu böyle tutuyorsun. Lan git bir tane al. 10 lira lan bir tane telefon tutacağı. Her seferinde poşetle mi uğraşacaksın kanka? Bant koparamıyorsun. Bunun çözümü de basit kanka. Makas lan. Makasla keseceğim bantı yani. Lan bir de makas orada, ona rağmen öyle. Lan makasla kessen direkt kanka bu kadar uğraşacağını. Aga sen ne yapıyorsun ya? Aga sen ne yapıyorsun? TikTok'ta niye böyle videolar benim keşfetimde ya? Niye böyle videolar benim keşfetimde ya? Seni ne yapayım aga, ben varili görmek istiyorum. Hayır, hayır, yeter, hayır. <laughs> Artık çıkma karşıma.
Evet arkadaşlar, iPhone'u değiştirdim. Samsung S13 Ultra Mega Pro S aldım. Gerçekten aşırı memnunum. Yani inanılmaz iyi bir şart. Telefon. <laughs> Baksana abi, kendi kendine falan çalıyor. Çok iyi ya, baksana. <laughs> Yani hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Abla dolduramıyor musun? İnanılmaz mantıklı. Bant yapıştırmak. Ben sana mantıklı bir şey daha söyleyeyim, yanında kepçe kullanmak abla.
Dur, geçme bir saniye. Beni dinle.
Geçmiyorum. Dinliyorum.
Bana doğru yaklaşsana kardeşim.
Yaklaşayım.
Yaklaş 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 yaklaş.
Dur de.
Dur.
Durdum.
Ne bu kadar tatlı?
Hadi lan, hadi oradan.
Vay senin kaşına gözüne var ya,
Ya şımartma lan, hadi ya.
Kanka bak şimdi şu 1 liraya çok dikkat izle. Parayı avucuma doğru şöyle dolduracağım, tamam mı?
1 lirayı sen kaybediyorsun tamam da.
Daha sonrasında biraz düşüneceğim ve parayı
Adam arkada suyu halley bandırıyor kanka.
Kapışıyoruz mu dayı? Go. Hadi go. Arrrr.
Evet, herkes sanıyor ki çift başlı zurnaya dönüşecek. Hayır, yanıldınız. Yanıldınız. Mutant kambur yarasaya dönüş kanka. Aynen kanka. Yani TikTok'ta daha ne kadar saçma video karşıma çıkabilir diyorum. Hani karşıma böyle videolar çıkıyor. Aa, alamıyor musun abla? Belki şeydendir, ters tuttuğun içindir. Çözüm var mı? Ha, çekişte vuruyorsun. Yani kaşık olan kaşık kaşık yapıyorsun. Ya baştan çevirsene kaşığı o zaman.
Bu hayatta tek gülmemi isteyen fotoğrafçıydı. O da parasını aldı zaten.
Kardeş sen düz duvarda mı oturuyorsun? Kardeş sen düz duvarda mı oturuyorsun şu an? Bu nasıl bir yetenek lan böyle?
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip çok severdik demesin.
Hı.
Ben her gece öldüm ama bunu hiçbiriniz görmediniz.
Üzüldüm kanka bunu dediğin için.
Gördük kardeş, dostu da gördük, düşmanı da gördük, kadını da gördük, sırtımızdan vuranları da gördük.
Üzüldü, üzücü ama kanka sen ölmediğin halde neden toprağın üstünde yatıyorsun ya? Daha ölmedin ki sen kanka. Çoraba bak, şu pantolon, şu yelek, şu ceket, takıma gel ananı avradını.
Bakmayın.
Ya abla bir bırak da keyfini çıkaralım be.